Şu anda Ruslardan iki oyuncu yerde, Kroskov'u da düşürdüler. Tepedeki oyuncularımızı bir bir düşürüyor Rus takımı. Ama ikinci bir takım hemen hemen yardıma koştular. Hemen yardıma koştu Evo'lar. Rusları bu bölgeye sokmamakta kararlılar. Çünkü bu bölgenin ne kadar önemli bir bölge olduğunu çok iyi biliyorlar. Evet. Heyecanlı karşılaşma başlıyor. Üçüncü maçımız Türkiye 2, Rusya 0. Şu anda batıya doğru hem Rus hem de Türk oyuncuları görüyoruz. Ama Türklerden doğuya doğru hiç giden olmayışı Türklerin batıya aldığını gösteriyor. Şu anda oyuna bir tık avantajsız başladık sevgili dostlar. Bir tık avantajsız başladık oyuna. Ama bu demek değildir ki çok zor durumda kalacağız. Bizim çocuklar bu durumunda üstesinden geleceğine benim inancım tam. Şu anda Ruslar Los Leones'te hakimiyetini kurdular ve iki takımdan da birbirine çok yakın olan oyuncular var. Türkler araç çekip araç alıp uzaklaşmaya çalışıyorlar. Ruslar da arkalarından darlamaya çalışıyor bizimkileri. Pubsy aracıyla kaza yaptı orada. Pubsy'yi oradan çıkarmaları lazım bizimkilerin. Evet, Pubsy şu anda aracına bindi. Rus oyuncuları peşinde şu anda. Ruslardan kaçmaya çalışıyor bizimkiler. Çünkü silahları yok. Direkt araçlarına binip burası onların loot bölgesi olmadığı için çıkmak zorundalar. Diğer Türk oyuncular da araçları alıp şu anda THC Forever, IG'nin ve Panter'in sesinin kontrolünde olan araçlarla ilerlediler. Bölgeden uzaklaştılar. Alan bu arada bir tık daha dezavantajımızı avantaja çevirdi. Çünkü San Martin'e bizim takımın en yoğun olduğu, en yoğun bulunduğu bölgeye kapattı alanı oyun şu anda. Bugün alan Türklerden yana ama hemen yanı başımızda da Ruslar bulunuyor Hacienda'da. Tabi arka tarafta El Pozo'ya doğru henüz giden herhangi bir takım yok. Hacienda'da şu anda Ruslar var. Hemen yanı başında bulunan San Martin'de de Türkler bulunuyor. Eğer bu maçı alırsak kazanmış oluyoruz. Alamazsak da kazanmamız için yine iki fırsatımız oluyor. Çünkü iki güzel galibiyet aldık. Ama Rusların bu maçı kaybetmesi direkt mağlubiyet almalarına sebep olacak. Şu an için iki takım da pozisyonlarını koruyorlar. Ne bir adım ileri ne bir adım geri gidiyorlar. Bu arada bizimkiler de yavaş yavaş lootlarına başladılar. Alan bir dakika içerisinde kapanacak. Ruslar Los Leones'ten yavaş yavaş çıkacaklar birazdan. Evet, şu anda San Martin bölgesinde bir çatışma görebiliriz. Çok yoğunlaşan bir Rusya görebiliriz San Martin bölgesine. Çünkü Rusya bu oyun sanıyorum ki biraz daha varını yoğunu ortaya koyup daha agresif bir oyun sergileyecektir.
Rusya San Martin'e bütün oyuncularını yığabilir bir bakmışsınız hızlı bir şekilde. Bu arada neredeyse aralarındaki mesafe 40 metreye kadar düşmüş. Çalışkan'ı fark ettiler sanırım. Çalışkan atladı binadan hemen. O da onları fark etti. Ayak seslerini duydu. Şu anda Ruslar Türklerle San Martin'de birbirine girmek üzereler dostlar. Şu anda Çalışkan ses kasıyor bir yandan. 4 oyuncunun üzerine geldiğini fark etti Çalışkan. 2 oyuncuyu, bir oyuncuyu düşürerek bitirmeyi başarıyoruz bir Rus oyuncuyu. Zeberex şu anda hasarlı olduğu için, yaralı olduğu için yukarı çıktı. Uzaklaştı bölgeden. Ama diğer Ruslar hemen intikal etmeye başladılar sanıyorum bölgeyi. Infoyu aldıktan sonra. Zeberex çok yalnız kaldı bu bölgede. Çalışkan'dan bir molotof denemesi geldi. Rus takımı takım arkadaşlarını burada yalnız bırakmamaları gerekiyor. Zeberex çıktı ve Zörfi noklamayı başardı. Hemen ardından yazmak istiyor o kili ve ardından bir tane bomba atıyor. Ama yazabileceğini sanmıyorum o bombanın. Evet, Zörfi hasar almadan kurtuluyor. Zeberex de bu sayede takasını alarak diğer takım oyuncusunun ona gideceğini düşünerekten oradan hızlı bir şekilde kaçmayı başarıyor. Ama tabii ki de Türk oyuncuları hemen daha Rusları burada olduğunu fark ettiklerinden itibaren direkt kontrol altına almak için gözcülerini yerleştirmeyi başardılar Türk takımı. Şu anda Ruslar San Martin'e akın ediyorlar. Türkler de aynı şekilde San Martin'e akın ediyorlar. Ama bizimkileri burada arkalayabilirler. Bizimkilerin arkasından yoğun bir Rus grubu geliyor. Ruslar çok kalabalık geliyorlar bir kez daha. Koordine bir şekilde. Şu an çevrede kalabalık bir Türk grubu göremiyorum. 12 Türk'üz burada. Nereden baksanız 40 tane... Pardon <laughs> 40 değil, 30 Rus oyuncusu var oyunda. Nereden baksanız 25 tanesi şu anda bizimkilerin etrafındalar. Türk oyuncular şu anda bu durumu fark ettiler ve 4 bir yandan harekete geçtiler. Ruslar şu an yükselti avantajını elde edebilmek için tepede bulunan gözcü takımımızı öldürmek üzere harekete geçtiler. Onları fark edin çocuklar. Hemen arkanızdalar. Vayşi. Vayşi maalesef ki düştü. Kroskov atladı aşağıya. Kroskov aşağıya atladı. Bu arada Ruslardan bir düşük var. Türklerden bir düşük var. Ruslar bu arada daha kalabalık geliyorlar bu bölgeye. Hadi çocuklar, savunun orayı. Savunun orayı çocuklar. Evet, şu anda Vayşi'yi kaybettik. Ruslar baskıyı sürdürüyorlar. Çünkü burası kilit nokta Ruslar için. Burayı almaları gerekiyor Rusların. Bu arada mükemmel bir vuruş geldi Clay'den. Clay nokunu alıp hemen kaçtı. Daklifov yanlışlıkla Rus oyunculardan bir tanesini düşürdü. Şu anda Ruslardan iki oyuncu yerde, Kroskov'u da düşürdüler. Tepedeki oyuncularımızı bir bir düşürüyor Rus takımı. Ama ikinci bir takım hemen hemen yardıma koştular. Hemen yardıma koştu Evo'lar.
Rusları bu bölgeye sokmamakta kararlılar. Çünkü bu bölgenin ne kadar önemli bir bölge olduğunu çok iyi biliyorlar. Ruslar bir kez daha zor durumda kaldı. Türk oyuncular bu bölgeye yoğunlaştıktan sonra. Şu an için henüz saldırıya geçemediler. Agresif bir saldırı yapamıyor Ruslar. Çamatlı'da motosikletiyle birlikte geliyor bölgeye doğru. Şu anda THC Furlet yukarıdan Rus oyuncuları teker teker düşürüyor. Furlet iki oyuncuyu yazmayı başardı bile şimdiden. Ama Furlet'ın arkasında başka bir Rus oyuncu var. I Love Turks. Furlet'ı darladı. Ama maalesef ki Furlet'ı kaybediyoruz şu anda. Furlet'ı düşürdüler ve yazmak için uğraşıyorlar ve yazdılar. Maalesef ki Furlet de öldü. Şu anda Ruslar tepeye yoğunluk vermiş durumdalar. Ve düşen noklarını kaldırıyorlar. Pubsy bir Rus oyuncuyu düşürmeyi başardı. Türkler arkadan geldiler bir kez daha. Rusları arkaladılar. Pubsy'yi de düşürdü Eskandar. Şu an ortalık çok karıştı. İki takımın da çok fazla kaybı var. İki takım da çok oyuncusunu kaybetti şu anda. El Patron atladı ve bombasını çekti. Bu arada Savaron'la iki Rus oyuncuyu bitirmeyi başardı. El Patron'un güzel bombası Nezox'un oraya doğru gidiyordu ama Nezox başka biri tarafından çoktan düşürülmüştü. Türkler bir kez daha hücuma geçtiler. Bir kez daha tepedeki kontrolü ellerine almayı başarıyorlar. Ruslardan bir oyuncu daha oracıkta düşüyor. Şu anda Bilyeş takım arkadaşını kaldırıyor. Bizim arkadan gelen 7 Up takımı Sviro'lar gerçekten buranın kaderini değiştirdiler. Bir yandan da tepeye takviye olan Türk takımları. Gerçekten varını yoğunu herkes ortaya koydu burada. Savaron'la bu arada takım arkadaşıyla birlikte burada sıkışan iki Rus oyuncuyu daha bitirmeyi başarmış. Ruslar bir kez daha çok zor durumda kaldılar. Bu arada Ruslar baskıyı arttırmaya başladı. Orada Savaronna'yı kaybettik maalesef ki. Svayro Rusların bu baskısının ardından neler yapacak? Şu anda DMR'ıyla Rus bölgesini kontrol altında tutmaya çalışıyor. Rusların oradan hareket etmemesini sağlamaya çalışıyor. Takımına zaman kazandırmaya çalışıyor derken El Patron'un canı bir, El Patron bir canla kaçmayı başarıyor. Boost'u sayesinde hayatta kalıyor adeta El Patron. Tepedekiler Türkler mi diye şöyle bir kontrol etti ve Türkler olduğunu fark ettikten sonra rahat bir şekilde oraya doğru hareketini sürdürdü. Bu arada iki takımın da çok fazla kaybı var. 40 oyuncu kalmış. Bu arada Evo ve Vipex'i düşürmeyi başarıyorlar. Hayır, Vipex bir canla kurtarmış orada kendini. Foden Vipex'in hemen yanı başında. Türkler de çok oyuncu kaybetti bu arada.
Ruslar şu anda aşağıda bulunan Ruslar yukarıda bulunan Türklere çok zor anlar yaşatıyorlar. Ruslara olan yolda Rusların önündeki güzergahta Türklerin bölgede hakimiyet kurmasına engel oluyorlar Rus oyuncular. Bu yüzden bizim çocuklar bir türlü Ruslara bu bölgede hakimiyeti kuramadılar. Bir türlü Rusların bulunduğu bölgeye geçiş yapamadılar. Ruslar da bu durumu avantajlarına çok iyi bir şekilde kullanıyorlar. Bu arada Svairo Eskander'ı düşürmeyi başarıyor. Bizimkilerden diğer taraflarda kalan oyuncularımız var mı? Bu arada bir işaret fişeği geldi. İşaret fişeğini cover olarak bile kullanabilir iki takım da. İşaret fişeğinden gelen bir drop var. Ruslar şu anda neredeyse San Martin'in yarısına, Türklerse neredeyse diğer yarısına hakimler. Şu an için durum, bu arada Zeberex Paradox'u düşürmeyi başardı. Paradox yerde, hemen takım arkadaşları Paradox'u kaldırmak için seferber oldular. Eskandar yere düştü bu arada. İki takım da küçük takaslar gerçekleştiriyor birbirleri arasında. Seven Up Sbyro Zeberex'i bir kez daha düşürdü. Bu arada Rus oyunculardan bölgenin içerisine, ortasına doğru, San Martin'in ortasına doğru intikaller devam ediyor. Ruslar San Martin'in daha büyük bölgesine hakim olmak istiyorlar. Daha fazla açı elde edebilmek için. Türkler de şu anda Ruslara geçit vermemek için var gücüyle direniyorlar. Şu an saldırı durumundan savunma durumuna geçti. Rusya takımı ufak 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 geri çekiliyorlar. Yeni alanın belli olmasıyla neler yapacaklarına karar verecekler sanıyorum ki. Zeberex'i kaldırmadılar. Zeberex eşyalarını yere attı sanırım. Ve neden böyle bir şey yaptığı hakkında bilgim yok ama Zeberex burada ölüyor. Türk takımına kendini göstererek. Evet, şu anda Türkler bir kez daha bu bölgeye adam indirmeye çalışıyorlar. Bir kez daha oyuncu çıkarmaya çalışıyorlar bu yükseltiye. Diğer yükselti de Türklerin kontrolünde. Şu an dağlar Türklerde, ovalar Ruslarda. Yüksek bölgelerde avantajımızı sağlamış durumdayız. Ama alçak bölgelerde de Ruslar kontrol ellerine almış durumdalar. Hemen Foden drop'a gitti ve drop'tan bir silah çekmek istedi. Bakalım drop'tan ne çekmiş Foden? Bir şey almadı sanırım drop'tan ve birkaç hit geldi Foden'a oradan. Panter'in sesi bu arada Rusların arasına sızmış. Düşman hattına sızmış Panter'in sesi. Ama kendini çok çabuk belli etmedi. Sayılarını bilmediğinden dolayı ve Ruslar da bu bölgeyi An itibariyle terk etmeye başladılar. Panter'in sesi buraya bir dakika önce gelmiş olsaydı belki buradaki Rus oyuncuları çok zor durumda bırakabilirdi. Ruslar araçlarını alıp bölgeyi terk ediyorlar dostlar. Türkler de şu anda yüksek bölgelerdeki avantajlarını korumaya çalışıyorlar. Bir sonraki alan gerçekten belirleyici alan olacak. Acaba Ruslara mı daha yakın oyun verecek, alan verecek, yoksa Türklerin bulunduğu, yoğunlukta bulunduğu bölgeye mi daha yakın alan verecek? Şu an için bunu söylemek için çok erken. Bizler de umudumuzu bu yönde Türklere vermesi yönünde belirtelim. Evet, şu anda o kritik an, oyunun belki de finalinin, oyunun kazananının belli olacağı an birazdan geliyor dostlar. Bakalım alan nereye verecek? Şu anda ve alan iki takımın da yoğunlukta bulunmadığı bölgeye verdi. İki takım da rotate için harekete geçmek zorundalar. Ama tabi önce giden, hızlı hareket eden yol alır. Bu durumda Türkler biraz daha ilerlediği için Rusların arkasından alana gitmekte biraz daha vakit kaybedebilirler. Ruslar çok hızlı hareket ederlerse, bu arada Rus oyunculardan bir tanesini gafil avladılar ve düşürmeyi başardılar. Flank atmaları yararlarına oldu bizimkilerin. Ruslar rotate'e başladılar bu arada çoktan. Türkler de harekete geçmişler. Hatta Türkler daha önde gidiyorlar. Şu anda oyunun en yükseğinde bulunan bölgeyi bir kez daha Türk takımı intikal etmeyi başardılar. Hareket etmeyi başardılar. Hemen arkalarından Ruslar geliyor ama Türklerin buraya çıktıklarının farkına varmadılar. Burada çok karışık bir şey izleyebiliriz. Çok karışık bir oyun izleyebiliriz. 3 Türk oyuncu, 4 Rus oyuncu. Bu arada Ninja Rusların geldiğini fark etti. Ruslar hemen aracının yönünü kırdılar. Farklı yöne doğru ilerliyorlar. Burası bizim dediler. Burası bizim dediler. Gelmeyin dediler ve Ruslar sağa ve sola ayrılmak zorunda kaldılar. Başka bir Rus oyuncu, başka bir Rus takımı da geliyor, ilerliyor. Araçları bu arada patlayacak Rus oyuncuların. Araçların arkasına yatmak zorunda kaldılar. Ama diğer Rus oyuncular hemen altlarında bulunan bölgeye giriş yapmayı başardılar. Ruslar hemen arkalarına çıkmayı deneyebilirler. Dağın diğer arkasından dolanıp, diğer yamacından dolanıp ki sanıyorum ki şu an öyle bir şey yapacaklar. Hayır, alanın içerisine girip bekliyor Ruslar. Şu anda çok karışık. Türkler arada kaldı. Rusların arasında kaldılar. Ruslar dört bir yanını çevirdi 4 tane oyuncumuzun. Ve şu anda Rusların bir kısmı yayan, bir kısmı da araçlarıyla harekete başladılar. Aynı şekilde Türkler de bir kısmı yaya, bir kısmımız da araçlarımızla harekete başladık dostlar. Şu an için bazı Rus oyuncuları hala Hacienda bölgesinde bulunuyorlar. Ve Panter'in sesini düşürmeyi başardılar orada. Panter yalnız başına kalmış. Yok, Kodep oradaymış. Kodep Panter'in yanındaymış sanıyorum ki. Ve Panter'i tekrardan kaldıracak Kodep. Kodep Panter'i kaldırdı. Yukarıya bakalım. Buraya Ruslardan bir rush gelebilir. Buraya ciddi bir rush gelebilir Ruslardan. Dört bir yanını sardılar oyuncularımızın Ruslar.
Sayıca eksik olduğumuzu bilmiyorlar. Sayıca eksik olduğumuzu bilirlerse eğer, fark ederlerse eğer buraya rushlamaları belki de oyunu Rusların kazanmasına sebep olabilir. <coughs> Özür diliyorum. Belki de oyunu Rusların kazanmasına sebep olabilir. Bizim çocukların buraya ani bir rush yapması. Şu anda gerçekten çok heyecanlıyım. Ne olacağını bilmiyorum. Her an her şey olabilir. İki takım da birbirine. Bu arada burada bir sürtüşme var. Yok pardon. Araçtan gelen bir hasar söz konusu olmuş oyuncu araçtan indikten sonra sanıyorum ki. Ben Rusların etraftan dolanıp dağın arkasına çıkacağını düşünmüştüm ama böyle bir risk almadılar Ruslar. Şu anda etrafımızı sarmaya yönelik oyun oynuyorlar. Bu arada Ruslarla Türkler bir kez daha birbirine girdiler. Ruslardan Lazy Drop El Patron'u düşürmeyi başarıyor. Arkasından Rus oyuncular taciz atışlarını sürdürüyorlar. Bu arada Aiji de düştü. Aiji de düştü. Yapma Aiji. Yapma Aiji çocuklar. Buraya oynamanız gerekecek çocuklar. Bu arada Aiji'yi kill olarak hanelerine yazmayı başardı Rus takımı. Şu anda bu yamacı bırakmıyorlar Türklere. Ama Türkler almakta iddialı. Tek bir oyuncu olmasına rağmen etrafına adeta tek yumruk olarak 10-15 kişi sarıyorlar Lazy Drop'un etrafını. Spreylerini deniyor. Ama orada değil Lazy Drop. Lazy Drop aşağıya kaçmayı başardı. Diğer tarafta bizimkilerin bulunduğu bölgeye bir rush gelecek mi Ruslardan? Yoğunlukta olmadığımız bölgede ama alanın belki de en önemli bölgesinde bulunuyoruz şu anda. Eğer Ruslar bunu fark ederlerse burada 3 kişi olduğumuzu gerçekten çok zor durumda kalacağız. Şu an için alan belli oldu bir kez daha. Ruslar hızlı bir şekilde rotate'lerine çıktılar. Türkler şu anda yine Ruslarla çatışma esnasındalar. Rusların az bulunduğu bir bölgede iki Rus oyuncuya karşı neredeyse seferber olmuş durumdayız. Ruslar şu an hızlı bir şekilde rotate'ine çıkıyorlar. El Patron bu arada iki Rus oyuncuyu da düşürmeyi başardık burada, bu bölgeyi kontrolü altına aldık dostlar. Bizimkiler hız kesmeksizin öncü birliğimiz ilerliyoruz şu anda. Öncü birliğimiz bırakmıyoruz pozisyon almayı. Burada da pozisyon almayı başardık. Ruslar şu anda çok tedbirli oynuyorlar. Kimileri yayan oynuyor, kimileri araçlarıyla oynuyor. Rusların birçok aracı geri planda kaldığı için, geride bıraktıkları için araçlarını çok zor durumda kalıyorlar şu anda. Araçsız hareket etmek durumunda kalıyorlar. Ellerinde birkaç araç kaldı. Araçlarından çok uzak düştüler çünkü araçlarını park ettikten sonra çok fazla uzağa hareket ettiklerinden dolayı Rus oyuncular araçsız kaldılar ve şu anda alanda yükselti avantajını elde etmek için birkaç Rus oyuncu harekete geçtiler. Türkler 3 tane yiğidimiz, 3 tane cengaverimiz şu anda oyunun en stratejik bölgelerini Ruslardan uzak tutmak için konumlanmaya, ele geçirmeye çalışıyorlar. Ve taciz atışı yapıyorlar Ruslara. Kalabalık olduklarını düşünmeleri adına. Türkler bu arada yüksek bölgeleri bir kez daha ele geçirmeyi başardılar yukarı taraftan. Rus takımı yine Türklere kıyasla daha az oyuncuya sahip. Yaklaşık olarak 7-8 Rus oyuncu kaldığını düşünüyorum şu anda. 4 burada var, 4 burada var, 2 de burada var. 12 Rus oyuncuya karşı şu anda üstünlüğümüz söz konusu. Trix şu anda Odep'le çatışıyor. Ruslar çok knock aldılar ama kill almayı başaramadılar çok fazla. Bu da zor durumda bırakıyor Rus oyuncuları. Bizimkiler bu arada alanın ortasına doğru tekrardan harekete geçiyorlar. Foden dağın tepesine doğru ilerliyor. Rusların hemen bulunduğu yamacın tepesine doğru ilerliyor. Ruslar bu arada bizimkilere yaklaşıyorlar yavaş yavaş fark ettirmeden ama sanıyorum ki karşıdaki ekibimiz fark etti. Burada 5 Türk oyuncumuz var. Ruslardan bir oyuncu öldü bu arada. Burada 5 Türk oyuncumuz var. Ve Juti deneme atışları yaptı ama başarısız oldu Juti spreyinde. Ve Türkler şu anda Rusları burada fark etti. Ve buna göre bir aksiyon alacaklardır diye düşünüyorum. Şu anda Rus oyuncuları yaklaşık, Rus takımları yaklaşık 5-6 kişi fazla olsalar sayıca belki çok daha rahat bir şekilde hareket edebilirler bu bölgede ama bizimkiler çoktan bu bölgeyi savunmak için varını yoğunu ortaya koymayı başardılar. Şu anda Ruslar atağa başladı ama maalesef ki Rus oyunculardan bir tanesini kaybettiler. Şu anda Juti bir sprey denemesi daha yaptı ama başarısız oldu. Bu arada bizimkiler hücuma geçti yine bir kez daha. Bir kez daha hücuma geçtiler. Javis, Svayru düştü. Javis hemen arkasından devralacak. Bizimkiler hücuma geçiyor. Bizimkiler buradaki Rus grubunu bitirmeye çalışıyorlar şu anda. Ama tepede bulunan iki Rus oyuncu. Ama arkalarında, hemen arkalarında Panter var. Panter fark etmedi tepelerindeki oyuncuları ve Panter'i düşürüyorlar. Ama buradaki Rus oyuncular maalesef ki wipe'lanıyorlar Türk takımı tarafından. Bravo çocuklar. Bravo. Aşağıda sadece ve sadece 3 Rus oyuncu kaldı. Ve El Patron Rus oyunculara karşı arkalarından müdahale etmek için harekete geçti. Ama maalesef ki El Patron'u düşürüyorlar. Şu anda neredeyse iki takım da alanda çok fazla oyuncuya sahip değiller. Alan yolun tam ortasına verdi. Türk takımı birkaç oyuncu kaybetti ama Rus takımı daha fazla oyuncu kaybetti. Şu anda hala hakimiyet bizde. Hala hakimiyetimizi koruyoruz. Alırsak bu maçı kazanabiliriz. Alırsak kazanacağız çocuklar. Hadi bakalım. Çok fazla bir şey kalmadı. Rus takımının sadece 5 ya da 6 oyuncusu kaldı.
Ama Ruslar pes etmiyorlar. Ruslar direniyorlar. Etrafı şu anda dört bir yanı Türkler tarafından sarıldı Rus oyuncuların. Bu final maçı olabilir. Final maçı olabilir dostlar. Şamatlı bir Rus oyuncuyu daha düşürmeyi başardı. Şu anda henüz Rush'a çıkmadık. Bu arada Ruslardan Eskandar farklı bir yere doğru rotate'ini attı. Bizimkilerin arkasına doğru rotate'ini attı. Belki takımına bir şeyler kazandırabilir. Belki bir faydası dokunabilir gibisinden. Orada Ruslar dört bir yanı harbiden çevrilmiş durumda Türk oyuncular tarafından. Şu anda Türkler kör noktadan ilerlemeye çalışıyorlar. Ve bayağı da bir yaklaştılar kör noktadan. Ruslar Foden'ı düşürmeyi başardılar. Foden'ı orada kaldırabilecek herhangi bir oyuncumuz var mı bilmiyorum. Bu arada Ark'tan gelen o sprey başarılı olsaydı her şey çok farklı olabilirdi. Ruslar alan dışına sıkıştılar şu anda. Bu arada arkalayan Eskander'ı vurdu Elias. Ruslar alana sıkıştılar. Alan dışında sıkıştılar. Geriye yapacakları hiçbir şey kalmadı. Tek bir Rus oyuncusu kaldı geriye. O da kit basarak hayata tutunmaya çalışıyor. Dimonko takım arkadaşını kaldırmak istiyor ama kaldırabileceği bir alanda değil şu anda. Kaldırsa bile kaldırdığı gibi direkt düşecek. Ve Dimonko maalesef ki alana yenik düşerekten hayatını kaybediyor ve Türkiye 3-0 bu maçı kazanmayı başarıyor. Tekrardan herkesi tebrik ederim. Bu maçta bulunan başta Türkiye takımının oyuncuları olmak üzere Rusya takımında bulunan oyuncuları da tebrik etmek istiyorum. Çok keyifli oyunlar oynadık. Çok keyifli maçlar oynadık. Her biri birbirinden güzeldi. Şu anda 3-0 Türkiye vs Rusya maçı Türkiye'nin galibiyetiyle sona eriyor dostlar. Umarım sizler de keyifle izlemişsinizdir. Bir kez daha bu adrenalinli maçlarda sağduyularını koruyarak, morallerini bozmadan, ellerinden gelenin en iyisini yaparak kendini ortaya koyan Türkiye takımını, bizim çocukları tebrik etmek istiyorum.